on beş yıldır dağlardayız. Eğer dağda bayırdaysanız yaşamın her anında bir sürprizle karşılaşmak an meselesi. Bazen bir geyik boynuzundan kaçmak gerekebiliyor. Yaban hayatı belgelemek asla bir gezi programı değil. Bir dizi film hiç değil. İnisiyatif tamamıyla onlarda. Avcıyla av arasındaki bağlantıyı kurmanız gerekmekte. Bunun için doğru zaman ve doğru yerde bulunmak önemli. Bazen tepelere tırmanmak zorunda kaldık. Tabii nefesimizin yettiği yere kadar. Bazen de inmek zorunda. Ama her zaman inmek çıkmaktan daha zor geldi bize. Çoğu zaman bir kaya dibine tezgah açmak zorunda kaldık. Kış koşullarında çalışmak ayrı bir sorun. Bizim yaşadıklarımız bir yana, karda, tipide hayvanların yaşama tutunma çabalarını gıptayla izledik. Bazen hayranlık duyduk, bazen de üzüldük. Bazen ağaç tepelerine tırmandık.
Bazen de dağın zirvesine çıktık, küçük bir iletişim uğruna. Dört çekerlerden vazgeçtik, tek çekerin peşine düştük. Tek isteğimiz bir alo demekti halbuki. Şimdi yine dağlardayız. Yine avla avcıyı buluşturmaya çalışıyoruz. Bu yöntem doğal hayatı belgeleyebilmenin sadece biri. Leşle beslenen yırtıcı kuşlarımızdan biri küçük akbaba. Beslenme alanına leş yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu daha yaşını bulmamış bir buzağı. Köylüler araziye bırakmış. Yerini değiştirdik, buraya taşıdık. Burası akbabanın beslenme alanı. Leş gün içinde amacımıza hizmet ediyor. Buraya kadar tamam ama ya gece olunca? Çakal, kurt, ayı gibi yırtıcıların alıp götürmesi kesin. Tedbir alacağız. Leşi yere sabitleyip üzerine tel örgü koyacağız. Buzağı çürüme aşamasında. Etrafında yüzlerce sinek uçuyor. Kokuysa dayanılmaz seviyelerde.
Git git git.
Tabii ki ertesi sabah tel örgüyü kaldıracağız.
Git.
Bu arada kendi köpeklerimizi leşten uzak tutmaya çalışıyoruz.
Bekle.
Umarız küçük akbabalar leşe inerler.
Beklentimiz yerini buluyor. Küçük akbaba leşin başında. Bu prodüksiyonda aklımızda kalan tek şey tahmin ettiğiniz gibi leş kokusu oldu. Kızıl Şahinler için belgesel çalışması içindeyiz. Tabii aylarca süren bir çalışma. Ebeveynlerle değil ama yavrularla biraz samimi olduk sanki. Bu yavru mesleğimize göz dikmiş durumda. Biraz da yüzsüz çıktı. Ama şirin ve masum gibi görünen bu şahin yavrusunun olgunlaştıktan sonra nasıl canavarlaştığına yine biz şahit olacağız. Yılanlar onların av listesinin başında geliyor. Bu gelengi de aynı kaderi paylaşacak.
İşte bir başka ilginç anımız daha. Bahçemize gelen bir sincap. Madem geldi, misafirperverliğimizi gösterelim dedik. Fındık ikram ettik. Yavaşça, ürkütmemeye çalışarak. Ama o bizi reddetti. Meğerse o cevizden hoşlanıyormuş. Artık yese diye beklerken önce ağaç kovuğuna gömmeye çalıştı, sonra da düşürdü. Fakat mücadeleyi bırakmadı. Bu onu son görüşümüz oldu. Halbuki geçmişte onun hemcinslerini doğal ortamda da belgeleme fırsatımız olmuştu.